Merhaba arkadaşlar, ben Malik. Yeni seri Minecraft'ımızda 10. bölümümüze hoş geldiniz. Bu bölümde geçen bölümde dediğim gibi bu bölümde de zombilerle savaşacağım. Geçen bölümde savaşamadım çünkü çok aydınlıktı. Bekleyene kadar zaman geçerdi diye uğraşmadım. Bu bölümde başlayalım. Şimdi hava karardı. Haydi bismillah. Bakalım nerede zombi var. Aa, şurada bir tane var. Aa, ne çabuk öldü. Anam kaç. Ay şol eşek. Ay doggy. Senin ben ananı kovalayayım. Ana. Ananı satayım. Lan kaç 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 lan. Aha vallahi öleceğiz. Lan. Lan öleceğiz. Oh son anda lan. Nasıl çıkacağız anasını satayım ya. Şuraya bir çakıl koyalım. Anam bu iniyordu değil mi? Şimdi toprak koyalım ya. Lan oraya değil. Şimdi oldu ya. Lan az kala ölüyorduk, var mı? Şimdi gelelim. Oo. Şimdi geliyorlar işte. Gelin lan, geleceğiniz varsa göreceğiniz de vardır. Gel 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 gel. Teker teker gelin. Teker teker. Çat. Pat. Çat. Şu ana kadar hiçbir bana uğramadı. Haha. Nereye gidiyor lan bunlar? Vay köfte horlar. Lan şurayı bir doldurak lan. Aha creeper. Neredesin lan? Aha. İki tane. Patlama. Geri zekalı, sen de patla bari. Patla patla patla. Haha. Vay şol eşekler. Kaç lan. Lan gelme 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 gelme. Çok karan.
Kaç lan. Kaç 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 kaç. Ulan. Oha, onlar ne lan? Şunları koyalım da. Meşale yok mu lan? Aa, 7 tane var. 64'lük de var bir tane. Bunu biraz aydınlatalım ya. Hiçbir bok görünmüyor. Aa, iskelet. Biz ilk baş gidelim, bunları öldürelim. Oğlum bak, hiçbir şeyiniz değil lan. Mam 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 mam. Ölün eşşoğlu eşekler. Şş, gel. Ben buradayım. Ay ay. Durun, şimdi bir alışveriş yapalım. Biri galiba saman istiyordu hatırlıyorsam. Şunu şuraya koyalım. 30 saman mı istiyordu? Biz bunları koyalım. Gidelim. Gir içeri. Girsene oğlum içeri. Sen ne istiyorsun? 19 kömür mü? 38. 38 tane şey mi istiyorsun? Aha, 20'ye bir zümrüt. Vay eşşoğlu eşek. Hatta hepsini verin lan. Al zümrütleri. Haha. 12 deriye bir zümrüt. 38'e bir zümrüt. 15 ip bir zümrüt. Bir zümrüt 4 tek 3 ekmek. 20 saman bir zümrüt. Lan başka yok mu lan? Bu neydi? Kömür. 18 kömüre. 17 çiğ et. Ne eti? Domuz. Alışverişimizi yaptık. Görüşürüz köfte orlar. Şuradan buraya bir bağlantı olsaydı 10 numara olurdu ya. Zümrütleri koyalım.
Şimdi aha kömür. Kömür var, sonra veririm o eşeklere. Şimdi bir bağlantı yapalım. Şu değil lan. Ah bu. Çık yukarı. Ana. Biz de buradan yaparız. Oldu mu? Oldu. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de sonuna geldik. Bu 10. bölümüm. Diğer bölümde de biraz köylülerle alışveriş yaparız. Belki diyorum madene çıkarız. Savaşırız biraz. Şimdi de güneş battı. Ay battı. Bu bölümün de sonuna gelelim. Bu bölüm ve daha sonrası için görüşmek üzere.